Herkese merhabalar. Bugün sizinle hayatımızda çok önemli bir konu olan ve olmazsa olmaz diyebileceğimiz güven konusunu konuşmak istiyorum. Özellikle de emlak sektöründe bu güven nasıl işler? Her emlak danışmanı kendisini bir şekilde öne çıkardığına inanır. Hani bazıları piyasa bilgisine, bazıları pazarlama becerisine ya da müzakere yeteneğine güvenir. Bunlar tabii ki çok çok önemlidir. Ama müşteriler karar verirken bir faktör sürekli olarak diğerlerinin üzerine çıkar. O da nedir? Güven. Güven kararları hızlandıran, direnci azaltan ve müzakerelerin çok daha hızlı akmasını sağlayan çok ama çok önemli bir güçtür. Güven olmazsa müşteriler tereddüt eder, sorgular. Güven duyduklarında ise emin ellerde olduklarını bilerek çok daha kolay ilerlerler. Geçenlerde çok güzel bir kitap okudum. Yani ben çok sevdim ve birçok yerin altını defalarca çizdim. Kitap Stephen Covey'nin The Speed of Trust, yani Güvenin Hızı kitabı. Diyor ki özetle güvenin iki tane temel boyutu olduğunu söylüyor yazar. Bir yandan kalbin güveni vardır. Hani bu dürüstlük, şeffaflık ve doğruluktan gelir. Diğer yanda da beynin güveni vardır. Bu da yetkinlik, kapasite ve sonuç alma becerisinden gelir. Biri diğeri olmadan asla yeterli değildir. Hemen bir örnek verelim. Mesela dürüst ama beceriksiz bir danışman müşterisinin çıkarlarını korumakta zorlanır. Öte yanda yetenekli ama güvenilmez bir danışman da şüphe ve güvensizlik yaratır. Belki duymuşsunuzdur. iPro adında yaklaşık 2700 emlak danışmanı olan büyükçe bir emlak şirketi vardı. Sonra bir anda duyduk ki yöneticilerinin bazılarının uygunsuzluk yapması sebebiyle çok ciddi bir takım dolaplar dönmüş ve şirket birkaç hafta önce aniden kapandı. Aslında yeni bilgiler ortaya çıkınca bununla da ilgili bir video yapmak istiyorum ben. Emlak sektöründe bir güven eksiği var ve bu güvenilir olmaya söz veren danışmanlar için çok büyük bir fırsat aslında. Bu her zaman müşteri çıkarlarını ön planda tutmayı ve de aynı zamanda da yaptığınız işte son derece iyi olmayı gerektiriyor. Şimdi bu iki şey komisyonlu satış ortamında çok kolay değildir. Ancak bunu başarabilen danışmanlar piyasada uzun vadede kalabilecek ve başarılı olacaklardır. Son zamanlarda bazı ilginç emlak pazarlıklarına dahil oldum ve görünüşte hani küçük küçük davranışların aslında hani müzakerelerde gerekli olan güveni nasıl aşındırabileceğini birebir de şahit oldum diyebilirim. Örneğin bir evi satışa koyan emlak danışmanının pazarlık sürecinde sanki başka teklifler varmış gibi yapması, yine başka bir emlak danışmanının rekabet edilen diğer evlerin listesini yaparken sadece satıcıya sadece belirli satışları ön plana çıkartarak göstermesi ya da hani potansiyel bir satıcıyı etkilemek için kendinin dahi inanmadığı abartılarla göz boyamaya çalışması, bunun gibi aslında birçok örnek sayabiliriz. Ama küçük de olsa her yalan güveni aşındırır. Belirsizliğin yüksek ve rekabetin şiddetli olduğu bu günümüz piyasasında da güven sadece bir ilave beceri değildir. Hani somut bir varlıktır. Kararları hızlandırır, işbirliğinin kapısını açar ve de kalıcı ilişkiler yaratır. Güven avantajı asla değer kaybetmeyen tek üstünlüktür.
Sonuçta diyebileceğim odur ki onu inşa edin, koruyun ve akıllıca kullanın ve her zaman seçimlerinizi de bu noktaları göz önünde bulundurarak yapın. Sevgiyle kalın.